Bugün sizlere bir A dört kağıdından şöyle bir gemi ve bir de kitap ayracı şöyle göstereyim. Yapmayı göstereceğim. Malzemelerimiz bir adet A dört ya da fon kartonu A dört boyutunda. İlk önce bunu şu kenarından tutup şöyle üçgen biçimini veriyoruz. Tam hizalamasını doğru yapmak çok önemli. Sonra şuradan şöyle parmağımıza bastırıyoruz. Burada bir üçgen oluştu. Şu arta kalan kısmı da kağıdı ters çevirip yine şuradan tam şunun sınırına değdirerek parmağımızla bastırarak bir çizgi oluşturuyoruz. Ardından şuradaki şu katı açıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Burayı şimdi keseceğiz. Makas da kullanabilirsiniz. Ben makas kullanmamak adına böyle yapıyorum. Şöyle tırnağınızla şurayı düzeltmek iyi bir fikir olur. Buradan yavaşça ve çok da kağıdı da büzmeden kesiyoruz. Evet, bununla ayraç yapacağız. Gemimizi de bununla yapacağız. Bu şimdi dursun. Öncelikle gemiyle başlayalım. Elimizde kare bir kağıt oluştu. Bunu dikdörtgen şeklinde olacak, işte ister buradan, isterse buradan katlayacağız. Ben şuradan katlayayım hemen. Şöyle yine parmağımızla iz yapıyoruz. Ardından bunu açmadan önce bir de bu yaptığımız dikdörtgenden kare yapacağız. Yine bu tarafa ya da bu tarafa yapabiliriz. Orası fark etmiyor. Bunu da yine yavaş ve dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Böyle oldu. Yani kare oldu ama böyle baklava dilimi gibi de olabilir. Şimdi burada dört tane yaprak oluştu. Bunlardan ister buradakini ister buradakini çekin. Şöyle yukarıya doğru bir üçgen oluşturacağız. Şunun tam çizgisinde şöyle yine bastırabiliriz. Kalan üç yaprağı da arkasına gelecek şekilde bastırıyoruz. Bundan sonra elimizde böyle bir üçgen oluştu. Şurası boş gördüğünüz üzere arada kaldı. Şöyle göstereyim. Bunu da tam buradan şöyle baklava dilimi olacak şekilde yapıyoruz. Sonra dikkatli bir şekilde şurayı açacağız. Biraz tabii sıkıntı oldu. Bu olabiliyor. Şu ortasından bastırırsanız o sıkıntımız da çözülecek. Ardından şöyle yapıyoruz. Yani bu yapabileceğiniz en kolay gemi yapımı. Gördüğünüz üzere tıpkı bunun gibi bir gemimiz daha oldu. Şimdi ayraç yapımına geçelim.
Ayraç için aynı fon kartonundan böyle bir dikdörtgenimiz artmıştı. Buna yine gemide yaptığımız gibi bir üçgen yapacağız. Bu sefer bu köşesinden ya da şu köşesinden de olur. Bu küçük olacak ayraç olduğu için. Böyle iz yapıyoruz yine. Yine bu taraftan şöyle tam çizgisine gelecek şekilde katlıyoruz. Ve buradan tırnağımızla ya da makasla kesiyoruz. Buradan yine dikkatli bir şekilde ayırıyoruz. Elimizde böyle bir kare oluştu. Bu kareyi şimdi küçük bir dikdörtgen yapacağız. Aynı gemide yaptığımız gibi. Gördüğünüz üzere dikdörtgen yapıyoruz. Ardından şöyle bir de yani gemide yaptığımız gibi kare şeklinde katlıyoruz. Şimdi burada gemiden yine gemiye yapar gibi yapıyoruz. Şurası biraz yırtılmış, önemi yok. Buradan tek bir katını yine bir yüze yapıştırıyoruz. Üç katını da şöyle arka tarafa doğru yapıştıracağız. Şimdi bunu açmıyoruz. Çünkü neredeyse bitti. Şöyle bir kitabımızın üzerinde göstereyim. Tabii o kenarlarına da yapıştırabiliriz. Şöyle köşesine taktığımızda gayet hoş duran, hem renkli olması da nerede kaldığınıza hatırlatması amacından güzel bir şey oldu. Buraların açılmaması için pirit ya da tutkalla yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştırdıktan sonra hemen geri döneceğim. Evet, gördüğünüz üzere yapıştırdığımızda böyle gözüküyor. İsterseniz şunun gibi istediğiniz birinin, sevdiğiniz birinin ismini, ailenizden birinin ya da ben kendi kanalımın ismini yazdım. Buna isim yazmaya gerek duymadım renkli olduğu için. Yani siz illa da yazı yazmak zorunda da değilsiniz. Üzerine süsleyebilirsiniz, küçük resimler çizebilirsiniz. Ama yani şöyle renkli olması daha çok işe yarar. Gördüğünüz üzere nerede kaldığınızı hemen belirtiyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve diğer gelecek videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.